Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yanımda bugün Ebuzer ve Ahmet var.
Ben var.
Sana da söyleyeceğim tabii de diye soruyor.
Şimdi yanındayız.
E, hadi ilk önce bir yeni harita açalım. Hadi hayatta kalma. Arkadaşlar e, zorluk modunu çok kolay yapıyorum. Çünkü zombi, açlık, mesela acıkmayalım, zombi gelmesin, hiç kimse bize saldıramaz. Lava düşsek ama ölebiliriz.
Hı.
Bonus sandıkı da açıyorum çünkü bize bedava sandık verecek. Koordinatlar açalım. Ondan sonra anından yeniden doğma. Ee, bakalım. Ondan sonra bakalım hileleri etkinleştir. Evet.
Arkadaşlar hile açtı.
Ya hile derken gündüz olsun diye hep arkadaşlar.
Mo
Ee, neredeydi bu?
Biraz.
Heh, gün ışığı döngüsünün altında olmaz. Envanteri koru. Bu mod açık olsun. Ee, bakalım. Üzüntü, mob, envanteri koru. Neyse ama sabah olmasın. İlla sabah mı olacak?
Hmm.
üç, iki, bir, başla.
Ama inşallah köy olsun da.
Arkadaşlar bir dakika, bu çok uzun sürebilir. Videoyu durduruyorum. Yine merhaba arkadaşlar. Ahmet aramızdan gitti. Aşağıya oynamaya gitti. Bakın böyle bir yere geldik.
Ama sandığa, sandığı niye almadın?
Alacağım alacağım etrafı göstereyim ben, ondan sonra alacağım zaten, tepeye çıkıp göstereceğim. Şu...
Ama köy yok.
Ya tamam tamam <laughs> yok tamam.
Köysüz ne yapacağım?
Bakın. Siz işte odun kıracağım. Kendi yaşamımı yapacağım.
Ev, yapıcı, ev yapabiliyorsun.
Evet yapabiliyorum tabii ki de. Ebuzer böyle biliyor ama böyle fazla bilmiyor.
Ev yok. Ev yapmayı biliyorum çünkü.
Oo, Ebuzer taş kazma çık ay kazma çıktı. Şimdi bunlarla taş kazabileceğiz. Hiç hiç şey yapmamıza kal gerek kalmadı.
Arkadaşlar bir de bu parasızını yükledik biz.
Evet, ben Google'dan A P K yazıp kurt resmi olana tıklayıp yani gerisini anlatamam.
Google'dan.
Çok uzun sürer.
Sen indireceksiniz.
Ee, belki bir videoda gösterebilirim nasıl Minecraft A P K indirilir.
Arkadaşlar ben de bugün belki kendi YouTube kanalı açabilirim.
Evet, Ebuzer'in kanalı gitmişti.
Şey yapıyorum. Adımı ne yapsam acaba?
Adını Eb Kral Ebuzer oyunda.
Ay. Hey, kral oyunda.
Kral oyunda bir sürü var Ebuzer, benden söylemesi.
Hmm, o zaman Kral Ebuzer B S.
Bin aboneli bile var.
Daha güzel oldu.
Ee, tamam.
İyi, yesene.
Tek neyi? Ebuzer ben hiç acıkmıyorum ki kolay modda. E bir dakika, çok kolay yapmış mıydık? Bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika, bu biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi baktım video e, çok kolay moddaymış. Çok kolay modda hiç zombi falan gelmiyor. Evet bakalım.
Ke ev yapsana.
E, yapacağım da ilk böyle taş... Bu ne biçim bir yer ya? Burada bir sürü taş var çünkü tepe olduğu için arkadaşlar.
Tamam o zaman kazmayı al.
Arkadaşlar e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben sizden her zaman abone istiyoruz. Bugün de yine isteyeceğiz. Mecbur, mecbur yeni açtık.
Evet. E, ya biraz abone kazanalım.
Ama de, ama derinlere gitme. Çok yol bulamıyor. Ben bir kere gittim derinlere. Derinlerde bir sürü su vardı, geri çıktım.
Evet merak etme, madende bir taktik var. Yukarıya doğru kazansan e, yukarıya çimenlere çıkarız.
Tamam o zaman bir tane tabela koy unutma geldiğinde tabela.
Ama başka bir yerden çıkabiliriz o yüzden.
Bak.
Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bakalım buralara.
Ama demir.
Kömür buldum.
Ha.
İnsan sanki elmas bulmuş, kömür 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 atlıyor direkt.
O kömür de iyi bence.
He, ama biraz taş kazalım, en azından taş şey de yaparız, balta.
Taşla ev, evde yapabiliriz.
E, Ahmet yanımıza geldi biraz izlemek için.
Yukarı çıksana.
Yukarı derken he zaten zaten buradan direkt çıkabiliyorum ki bak.
Ha, tamam. Ama buraya bir tane tabela koy yine unutma bak Ahmet.
Aşağılara gitmeyeceğim.
Gitme işte.
Fazla aşağılara gitmeyeceğim yani.
Ama belki o aşağılarda zombi olur.
Yo bismillah yarası korktum ya.
Ben sandım belki diyorum belki o ilerlerde zombi olabilir.
Zombi yo, bunda zombi çıkmıyor.
Kimse tanımamış.
Ahmet tabii onlarla böyle çok koştunuz ya.
Size misafir geldiği için niye sizin ev kek kokuyor? Kek kokuyor sizin ev.
Pasta yapmışlar demek.
Aa.
Crafting table yaptık. Şimdi ya Ebu Zer zaten zaten aşağılara gittiğimizde yukarıya kazdığımızda başka bir yerde olacağız.
Ya bak tabela bir tane sana diyorum. He.
O yüzden
Köylere gidebilirsin böyle.
Oo, merdivenin de var.
Atla.
merdiven yap yapabiliyorum sadece. Yapam ama yapmayacağım yani, gerek yok.
Evet bunu sakla oraya.
Neyi saklayayım oraya?
O, o sandığı sakla orada kal.
O sandık değil, o sandık şeydi.
Aa elmas çıktı sanki.
Elmas değil ki. <laughs> Kömür kömür.
Niye kırdın?
E yanıma gelsin. Bak üzerimde taşıyorum. Oraya oraya koysam kaybedebilirim.
Sen ne olacak?
Kaybetsem yenisini yapmak zorunda kalacağım.
Bak burada, burada belki zombi çıkar böyle.
Hakan dur dur şey yapma.
Enderman çıkabilir. Işık koy, ışık.
E, iş işte ışık yapıyorum ben de. Kömürleri aslında demir için de harcayabilirdim de. Demiri görmek için de meşale lazım. Hadi meşale. <gasps> Bana yolumu göster.
Koy.
Yolumu göster.
Ay bak kayboldun şimdi.
Göster. Yo ne alaka, şu, şu, şuradan geri geri gitsem burası.
Tamam buraya bir tane tabela koy belli. Belli.
Yok yok Ebu Zer ben.
Benim için.
Senin için de yapma, tabela yapmak için benim malze malzemem yok.
E tamam normal tabela koyabilirsin.
Malzeme. Malzeme o malzemelerden bende yok. Onu yapmak için.
Ya tamam bir dakika bakayım bir dakika. Şuraya girelim. Şuraya gir.
Bak burada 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 görüyor bak.
Şimdi bak buradan alabiliyorsun ben.
Ebu Zer burada yapıyorsun. Burada gösteriyor. Mesela bunları bunları yapabiliyorsun diyor. Bak mesela bunu yapabiliyorum. Bunu yapabiliyorum.
Sen beşinci sayfadasın.
Bunu yapabiliyorum. Ahmet. Deyin. Arkadaşlar kömürlerimizi de alalım.
Bu burası bence sıkıcıdır ya. Çıkalım dışarıya bence.
Ebu Zer zaten zaten kazma, e, kürek, bunların çoğunu yapmak için madende veya e, odun kazmak lazım.
Öyle. Yo oyunda. Aa sanki sanki altın altın gibi bir şey gördüm.
Ebu Zer bunlar kömürdür.
E tamam. Aa.
Bu, bu alttaki şeydir, çakıl. Çakmak yakmak için.
Çakmak, çakmak yap.
E, ama çakmak ne yapacağım?
Kendini yak.
He işte ölürüm işte.
<laughs>
O yüzden yapmıyorum. Arkadaşlar hardcore ser, e, normal serinin gelmesi için yüz bin <laughs> o kadar abone değiliz.
Ama ama yine de arkadaşlar siz like at.
Nasıl
Arkadaşlar siz yine de abone olun. yüz mü yapabiliyorsanız da yine de yapın.
Hadi bakalım yüz bin abone de çok çok güzel bir şey olacak. Şarkı geliyor.
Evet şarkı yapacağız. Arkadaşlar rap şarkısı ezberleyeceğiz. Herkese kağıt vereceğiz. Herkes bir...
Tabii ki de bir şaka, ne yapacağımız belli değil.
Hayır bir yapalım.
E bu nasıl yapalım ne bileyim.
Ben de akşam oldu çıkalım.
Aha. Ay aklıma şey geldi, Kurban Bayramı'nda ben Minecraft'a girmiştim. Bir tane inek getirmiştim. İnek kesmiştim. Koyun kesmiştim.
<laughs> Gerçek?
Gerçek ha? He?
Öldüm.
Video çekiyoruz Eren.
Yok. Ha biz çaldık. Emre'yi çağıracaktık. Tamam.
Hı. Biz çaldık da yani şimdi çalmadık. Az önce buradan kızlar geçti, belki onlardır.
Ha o ne? Ha et.
Et değil, demir.
Tavuk demek.
Bu da şeydir, ee, tu, e, şey bu şey şey.
Hiç. Çilek.
E, tuğla, tuğla, tuğla yapılmak için şeydi o. Tabii bunlar bana lazım değil.
Gitsene çık. Dışarıya çıksana.
E, bu zaten, zaten yol kolaydır bak.
Akşam oldu.
E, akşam oldu, ne yapayım? Zombi, zombi çıkmıyor ki, çok kolay moddayım.
Ama ya öyle değil. Akşam oldu, uyuman gerekiyor.
Tam sabah olur beklesem de yatağım yok, yatağım.
Sabahlayacağım. Sabahlayacağım.
Yat, yatak koyun lazım.
Yatak yap. Koyun kes.
Koyun nerede?
Koyun bul.
Koyun, koyun nerede buluyorum?
Işık koy. Bir şey.
Bu e, dışarıda zaten önümü görebiliyorum ki.
Çak. Çakmak tutabiliyor musun elinde? Hayır.
Çakmak yapabiliyorum mesela, böyle böyle yakabiliyorum. Arkadaşlar suyun altına girelim, belki batık, batık gemi buluruz ve o batık gemide e, şey var, sandık.
Bazen de köy, bazı köylere de gidebilirsin.
Ama köyü bulamamak biraz şeydir.
Zor.
Hı hı.
Harita olmalı. Harita olmalı. Hey, öleceğim burada.
Öl, ölmem, ölmem.
Öyle mi?
Ee, şey biraz daha nefes alabiliyorum. Ebu biraz daha yan tarafa geçsene böyle. E, Ahmet de görsün. Kafasını böyle bura, e, şeyime koruyor. Dizime böyle biraz ağrıyor da o yüzden. Yani ağır oluyor kolum. Odun mu kessek ya?
Odun kesip ne yapacağım?
Odun kesip. Aha bir dakika. Aa, ilk başladığımız yer.
Işık olan.
Evet, orada ışık var, ilk başladığımız.
O ışık koymuşuz.
E, aslında oraya koymadık. Sandık var diye ışık koymuşlar böyle görelim diye. Hadi odun keselim ki eşyalar yapabilirim. Odun en, en önemli şeylerden biridir. Bir de bir tanecik demir bulduk. Madene gittik, bir tane demir. Bir tane.
Emir. Tane tane.
Keşke iki üç tane olsa.
Ne yapacaktık?
Tabii ki de taş. Taş devrinden demir devrine geçecektik. <laughs> Keşke elmas bulabilsek diyeceğim de taş kazmayla elması nasıl kıracağım?
Sen niye, nasıl yukarıya kesiyorsun?
Ee, yani oyundur.
Minecraft'ta ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Hani fazla Minecraft oynamayanlar yani böyledir.
Yani ben fazla oynamıyorum.
Ee, Ebu Zer P U B G'ci. Hani P U B G Brawl Stars.
P U B G ve Brawl Stars.
Ben Brawl Stars, Minecraft, Roblox, P U B G. Ahmet sen necisin? Brawl Stars'çı.
Arkadaşlar biz onunla Enes'le akşamları saat ikide oynuyoruz yani P U B G.
Gecenin ikisinde yav yav.
Gecenin birinde bile oynuyoruz artık.
Arkadaşlar önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Önceki videomuzda Çin cipsini denedik.
Evet. Çin cipsi miydi adı?
Çin, ay Çin <laughs> diyorum ya, Suriye cipsi.
Suriye cipsi. Bir de Suriye bakkalı vardı.
Evet, Suriye, Suriye bakkalı.
Söylemedik. Söylemeyi unuttuk.
E yani o videoyu çekiyordum, yanlışlıkla o video gitti.
Hmm.
Arkadaşlar e, bir dakika geliyoruz.
Ses çıkarma, küfür belki.
Arkadaşlar e, şimdi ben odun kesip geliyorum. Şu kadar odun kestim. E, bunları hatta tahta yapayım istiyorsan. Ya da yok yapmayayım ya, kalsın. Şimdi e, bu videoyu durduruyorum.
Yaptım mı?
Bir sürü odun keseceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Domuz. Enes'in kanalını ele kaçırdı. Tabii ki de şaka. <laughs>
Arkadaşlar biz sabaha kadar odun kestik, at, kaçlık yaptık.
Bir dakika dur, şunları da ya- şey yapayım.
Kaçlık yaptık şeyden.
E, altmış dörtlük, altmış dörtlük, altmış dörtlük, kırk dörtlük, altmış dörtlük, sekizlik.
Arkadaşlar sabaha kadar yaptık yani.
Yani yo aslında sabaha kadar değil de iki saatlik. iki saat.
Arkadaşlar siz de
Arkadaşlar sonraki videoda ev yapacağız. Bir sürü odun kestik.
Arkadaşlar çok güzel bir ev yapacağım. Çok da büyük. Arkadaşlar böyle şeyler emek verdiğimiz için siz de biraz abone olun, biraz da like atın yani.
Hadi lan bir milyon.
yüz elli bin milyon.
<laughs> Bir milyon like sonra yeni bölüm.
yüz elli bin milyon. Ya hayır. Arkadaşlar otuz like atarsanız çok iyi olur.
Ay bir dakika mesaj geldi. Gereksiz verirse. Arkadaşlar sonraki videoda ev yapacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güle güle sizi...
Seviyorum.
Adamsınız, kızsınız. Hadi like'ların gücü. Bay bay.
Öpüyorum.